Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, güzel bir hamsi tavada, yağlı kağıtta farklı bir tarif paylaşacağım. Buraya zaten balıklarımı temizleyip yıkama aşamasını göstermedim ama artık biliyoruz. Güzelce yıkadım, içlerini çıkardım. Daha sonra tuzladım ve dolaba koydum. Temizleme işlemlerini paylaştım. Kanalımda var, merak ediyorsanız. Şöyle tuzla bir su bardağı mısır ununu karıştırdım. İster böyle biraz 5-6 tane katın, ister bayağı bir katın. Şöyle bir bunları yapacağız. Şöyle. Ve bir tabağa alıp koyabilirsiniz ya da direkt şöyle. Şimdi ben buraya yağlı kağıt hazırladım şöyle. Onu bir koyayım güzelce. Şöyle. Bunun tabanına birazcık yağ yapacağım. Ve şöyle hemen 1,5-2 yemek kaşığına kadar yağı yaptım. Ve şöyle kağıdımın belirli bir iç kısmına şöyle sürdüm. Kenarlarına da hafiften yapıyorum. Kıvıracağım ama. Ve bu hazırladığım mısır unundaki balıklarımı silkelettirerek şöyle güzelce aynı hizaya gelecek şekilde dizeceğim. Fazla unlarını sepet. Ve balıklarımı gene aynı şekilde dizmeye devam ediyorum. Şöyle güzelce. Hamsiler bayağı büyükmüş. Böyle hamsilerin bile boyu değişmiş, ebadı değişmiş artık. Şöyle güzelce bir tava bir yapacağım. Tava balığız çünkü biz. Bunun için tekrar bir tava daha yapacağım. Ya da aynı anda iki ocakta böyle hazırlayacağım. İkisi de hemen pişsin. Şöyle hem koku vermiyor hem de kenarlara sıçramıyor. Büyük bir kolaylık. Güzel bir tarif şöyle. Ortasına soğan da koyabilirsiniz. Lezzeti geçsin, aroması geçsin diye. Ama ben ortaya da gene balık koyacağım şöyle. Biraz da yaklaştıracağım hatta. Şöyle güzelce. Evet, şimdi bunu bir yapayım. Tekrar ayrı bir tavada ya da bu tavamda gene Şöyle güzelce bakın. Her yerine gelecek şekilde balıklarımı dizdim. Ve şimdi tekrar gene şöyle yağ yapacağım. Her yerine gelecek şekilde bir tabağa katıp da yapabilirsiniz. Fırçaya batırıp batırıp ben hemen şöyle döktüm. Fırçayı oradan batırıp batırıp yapıyorum. Şöyle her yere gelecek şekilde balıklarımızı şuradan yapıyorum. Yağını değiriyoruz. Birazcık böyle buğulama gibi oluyor ama gerçekten hem o koku gidiyor, mutfağa yayılan koku, hem de farklı bir tarif, büyük bir kolaylık. Şöyle biraz daha var benim, onu da başka bir şeye hazırlayacağım. Ve ne yapıyoruz? Şimdi şöyle güzelce üstüne de koydum. Ve şöyle her yerini güzelce kıvırıyoruz. Şimdi ocağımı da bu aşamada yakıyorum. Önce alt kısmı gelecek şekilde şöyle güzelce o fazla olan, bu fazlalığı fazla yapmayacaksınız. Yani çok abartmayacak şekilde kalacak bu fazlalıklar. Ve şöyle çevire çevire güzelce. Şimdi bunu tavama alacağım. Tavamda biraz böyle bekleyeceğim bir 4 dakika falan, 3,5-4 dakika gibi. Hafif böyle kaldıracağım. Eğer altlığı kağıdı kızarmışsa balığın o yönü pişmiş demektir. Sonra bu tarafını çevireceğiz. Evet, şimdi altına bir bakalım şöyle kenarından kağıdı kaldırtarak. Bakın bu taraf kızarmış. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen burayı çevireceğim. Şöyle kapağı var kendinin, biliyorsunuz. Sizler de öyle yapın. Bakın hemen şöyle bir de bastırıyorum. Aynı şekilde bu tarafta biraz böyle olduğu zaman balıklarımızı açıp bakıp alacağız. Yanına da şöyle sumaklı maydanozlu güzel bir soğan salatası yaptık. Evet, limonlarımızı da dilimledik. Evet, güzel bir de nar ekşili mevsimine uygun domates salatası yaptık. Kaşık salatası. Şimdi şöyle bu tarafına da bakıyorum. Evet, burada artık kızarmaya yönelmiş. Şöyle birazcık daha durduktan sonra şu olan kısmını size göstermek istiyorum. Bakın nar gibi. Hiç yani normal kızartmayla bir farkı yok. Yani şöyle Kağıdımı düzlüyorum. Yeni bir tava batırmamak için bunu aldıktan sonra diğer kalan balıklarımı da yapacağım aynı şekilde. Evet, şimdi artık balığımı buraya alacağım. Kalanını tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Şöyle soğumasın. Şöyle kapatayım. Bu beklerken ben hemen aynı işlemi hemen şöyle bir yağlayayım. Ve tekrar bu kalan balıklarıma aynı işlemi uygulayacağım. Böyle silkelettirerek. Tabii kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tercih sizin. Dediğim gibi kalabalık olduğumuz için biz 2 tava olacak. Öyle silkelettirerek gene aynı şekilde balıklarımı dizeceğim. Pratik bir tarif. Tekrar gene bu yağdan şöyle balıklarımızın üstüne gelecek şekilde her yerine fırçayla değireceğiz. Daha güzel kızarmaları için şöyle yaklaşık her tarafına 1,5-2 yemek kaşığı kadar yağ kullandım. Hem yağ oranı azalmış oluyor. Kızartma yaparsak biliyorsunuz yağ oranı çoğalır. O yüzden şöyle her yerlerine gelecek şekilde güzelce fırçayla değiriyoruz. Ve şimdi bunu da şöyle yine yapacağız. Aynı şekilde şöyle aynı şekilde devam edeceğim. Bunu da tavama koydum. Ve şimdi bu da her iki tarafı 3,5-4 dakika tutarak kızartacağım. Siz de böyle ayarlayabilirsiniz. Evet, evde olduğu kadarıyla kesme helva bizim olmazsa olmazımız. Balıktan sonra pekmez, tahin ya da böyle bir kesme helva. Evet, şimdi balığımızın öbür yüzünü çeviriyorum. Ve şöyle bir bastırıyorum. Artık öbür tarafı da kızarana kadar bekliyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel kızardı. Ve tekrar gene aynı şekilde. Hiç koku yok mutfakta. Gerçekten tavsiye ediyorum. Harika bir tarif, büyük bir kolaylık. Evet, soframız hazır. Masamız şöyle göstereyim. Nar çiçeğimiz şöyle. Balkonumuzdan görüntü.
Şimdi balığımı şöyle açayım artık. Öbür dolgu sayılır. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Muhteşem bir güzellik. Bir tane şöyle ayırayım. Göstereyim. Gerçekten harika. Tavsiye ediyorum. Bakın. Şöyle Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.